Arkadaşlar, şu anki paramız Ukrayna beş grivni. Ukrayna biliyorsunuz Karadeniz'in kuzeyinde bir ülke. Şu an Ruslarla hali hazırda bir savaş halindeler. Ülkelerini korumak için. Ukrayna'ya ait bir para. Gördüğünüz şahıs Ukraynalı, muhtemelen önemli bir zat. Yazılar çok okuyabildiğim yazılar değil. Rusça ya da Ukraynaca yazılar. Arka yüzde ise Ukrayna'ya ait güzel görseller var. Özellikle kılıçlara dikkat edin arkadaşlar. Bu kılıçlar size tanıdık gelebilir. Bizim Osmanlı kılıçlarına benzer kılıçlar. Çünkü büyük bir süre Ukrayna toprakları Osmanlı hakimiyetinde kaldı biliyorsunuz. iki bin on üç baskısı bir paramız. Güzel bir para. Ukrayna beş grivni. Videoları beğenir, kanalı takip ederseniz memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.